Bugün size vücudumuzdaki altın orandan bahsedeceğim. Altın oranı çokça duyduğunuza eminim. Altın oran bildiğiniz üzere on üçüncü yüzyılda İtalyan tüccar ve matematikçi Fibonacci tarafından bulunmuş bir oran. Ondan sonra bütün bilgiler, bilgi, ondan sonra bulunan tüm bilgileri etkiledi. Peki nedir bu altın oran? Altın oran bir aslında matematik dizisi. Matematikte diziler konusunu hatırlarsanız belli bir patern gösteren sayı sıralarına dizi diyoruz. Fibonacci dizisi de şu şekilde: sıfır, bir, bir, iki, üç, beş, sekiz diye devam ediyor. Bunun mantığı şu. Her sayı kendisinden önce gelen iki sayının toplamına eşit. Şu şekilde iki bir ile birin toplamına eşit, üç iki ile birin toplamına eşit, beş üç ile ikinin toplamına eşit gibi. Ve peş peşe gelen her sayı birbirine bir virgül altı yüz on sekiz katla takip ediyor. Şimdi iki birin bir virgül altı yüz on sekiz katı değil. İşte Fibonacci dizisinde şöyle bir durum var. Sayılar büyüdükçe, dizi ilerledikçe bu oran mükemmelleşiyor. Peki vücudumuzla bunun ne alakası var? Daha sonra yapılan çokça çalışma, güncel çalışmalar da var. Göstermiş ki vücudumuzun her yerinde altın oranlar var. En basitinden karın bölgemizden örnek verecek olursam, göbek deliğimizden iman tahtamızın altına kadar olan kısım, göbek deliğimizden yine göbek deliğimizin biraz daha aşağısında ki karın çizgimize kadar olan kısmın bir virgül altı yüz on sekiz katı. Yine göbek deliğimizden ayağımıza kadar olan kısım, göbek deliğimizden kafamızın üstüne kadar olan kısmın bir virgül altı yüz on sekiz katı. Tüm boyumuz ise yine göbek deliğimizden ayağımıza kadar olan kısmın bir virgül altı yüz on sekiz katı. Bu o kadar net bir şekilde ortaya konmuş ki günümüzde kozmetik karın cerrahilerinde, karın germe cerrahilerinde bile kullanılıyor. Hatta bunun çalışmaları yapılmış. Bir çalışmada bin altı yüz seksen iki gönüllü katılımcıya online olarak karın bölgesi görünen görüntüler gösterilmiş, modeller. Ve sormuşlar hangisini daha çekici buluyorsunuz diye. bir virgül altı yüz on sekiz oranına sahip iman tahtamızla göbek deliğimizin göbek deliğimizle biraz daha altına kadar olan kısma oranının bir virgül altı yüz on sekize en yakın olduklarını, daha güzel bulduklarını söylemişler. Yani bu altın oran güzellik algımızı da değiştiriyor ilginç bir şekilde. Başka nerede var diye bakarsak, Elimizde, elimizde beş parmağımız var diyebiliriz ama teknolojiyi icat etmemizi sağlayan baş parmağımızın gelişimi dolayısıyla baş parmak ayrı tutulmaktadır. Her elimizde bir baş parmağımız vardır ve her baş parmağımızın içinde iki kemik vardır. Yine her elimizde baş parmağı dahil edersek beş parmağımız vardır. Baş parmağı dahil etmezsek iki elimizde toplam sekiz parmağımız vardır. Yani bir, sıfır, bir, bir, iki, üç, beş, sekiz oranı burada da gidiyor. Ve daha ilginci bir parmağımızı, mesela işaret parmağınıza bakın lütfen. İşaret parmağınızın üç boğumu var. İçinde üç kemik var çünkü. En uçtan başlayarak söyleyebilirim size. En uçtaki kemiğin bir virgül altı yüz on sekiz katını alırsanız bir arkasındaki kemik oluyor. Onun da bir virgül altı yüz on sekiz katını alırsanız, yani ortadaki kemiğin yine bir arkasındaki kemi-, kemiği buluyoruz. Ve daha ilginci yine Fibonacci dizisine uygun şekilde işaret parmağınızdan devam edelim. İlk boğumdan elinize daha yakın olan kısım en uçtaki iki boğumun toplamına eşit. Hani her sayı kendinden önce gelen iki sayının toplamına eşitti ya Fibonacci dizisinde. Aynı o şekilde. Ve bu bütün kolumuzda var. Ön kolumuz, yani dirseğimizden el bileğimize kadar olan kısım, el bileğimizden parmak ucumuza kadar olan kısmın yine bir virgül altı yüz on sekiz katı. D N A'mızdaki nükleik asit dizileri yine bir virgül altı yüz on sekiz oranına sahip. Akciğerlerimizin dallanmaları embriyogenezden, embriyo oluşumundan itibaren yine bir virgül altı yüz on sekiz katıyla gidiyor. Çok ilginç. Göbek deliğimizin doğumla da çok ilgili olmasını düşününce, yani anne karnından bebeğe besin, kan alışverişi, transferi oradan sağlanıyor. Fibonacci oranının göbek deliğimizle ilgili olması bana çok ilginç geliyor. Bir genetik çalışmada da şu bulunmuş. Bir soy ağacı çıkarıldığında geriye doğru kaç tane X kromozomu olduğunun oranı Fibonacci oranına denk geliyor ilginç bir şekilde. Yani sizden önce kaç tane dişi hat yaşamış. Bunu bulmakta da kullanılabileceği gösterilmiş. Bu da ilginç yine. Mitokondrinin anneden aktarılması, X kromozomunun altın oranla ulaşılabilen bir sayıda olması.
Belki bir dini referans olabilir. Musevilikte, Yahudilikte anne üzerinden aktarımın geçerli görülmesi.
Bir yerden bu konuyla ilişkili mi diye aklıma geliyor.
Bugün bu konuyu anlatmak istedim size kısaca. Vücudumuzdaki Fibonacci dizisi ve altın oran. Umarım ilginizi çekmiştir.